Bu ne hocam, şeye gidiyoruz. Geziye gidiyoruz. Abi bir çamaşır buralarda.
Amcam ve babam zaten sporculardı. Amcam da antrenördü. O vesileyle başlamıştım küçük yaşta. Ondan sonra da Aziz Hoca ile tanıştık. on yıldır da onunla çalışıyorum. Ee, Türkiye şampiyonu oldum. Çok mutluyum. E, gurur duyuyorum açıkçası. Antrenörüme, e, kulüp başkanımıza, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum ilgilerinden ve alakalarından dolayı. Aylarca, yıllarca bir müsabakaya çalışıyoruz. E, sosyal hayatımızdan fedakarlık yapıyoruz, çalışıyoruz. Tabii ki de bunun karşılığında şampiyonlukla almak gurur verici. Yani mutluyum, bekliyordum açıkçası. Bundan e, yaklaşık üç dört ay sonra e, Dünya Kupası var. Ona hazırlanıyoruz. E, ona çalışıyorum açıkçası. Bu şekilde e, dünya şampiyonluğu hedefim açıkçası. Yani dünya şampiyonu olmak istiyorum. Umarım olurum inşallah.
Kroşe, içe, dış.
Tamam, deneyelim.